İyi günler diliyorum. Türkiye'nin ilk Balmumu Heykel Müzesi'yiz. Yaklaşık 20 yıl önce açıldı. 60'a yakın sergi açtık halka tanıtmak amacıyla. Koleksiyonumuzda 70 ünlüye ait balmumu heykel bulunmaktadır. Heykellerimizde kullanılan gözler protez göz, dişler protez diş, saçları gerçek saç ve saç telleri bir aparat yardımıyla tek tek takılıyor. Bir heykel üzerinde 8 ila 15 sanatçı 1,5 ila 3 ay boyunca çalışıyor. Ana madde bal mumu. Bal mumun içerisine katkı maddeleri konuluyor ki ısıya dayanabilsinler ve ten rengi verilebilsin diye. O nedenle 45 derece ısıya dayanabiliyorlar. Heykellerimiz tarihi şahsiyetlerden olduğu gibi popüler sanatçılar da mevcut. Ancak bizim için tarihi Balmumu Heykel Müzesi denilebilir. Çünkü tarihi şahsiyetler ağırlıkta ve dünyada birebir rehberlik hizmeti verilen tek Balmumu Heykel Müzesi'yiz. Rehber arkadaşlarımız kısa, öz, kalıcı bilgiler veriyorlar heykellerle ilgili olarak. Görsel hafıza insanlarda %85 etkili, işitsel %5 etkili. Biz %90'ına hitap etmiş oluyoruz. Dolayısıyla 45 dakika müzemizi ziyaret eden ziyaretçilerimiz birçok kalıcı bilgiyle ayrılmış oluyorlar. Birçok öğrenci sınavlarda soru çözebiliyor. Bu anlamda son derece önemli. Ayrıca ziyaretçilerimiz hem eğleniyorlar hem öğreniyorlar. Çünkü tarihi giysilerimiz mevcut. O giysileri de giyerek bal mumu korumalar arasında fotoğraf çekebiliyor ziyaretçilerimiz. Bu anlamda hem gezmiş, hem eğlenmiş, hem bilgi sahibi olmuş oluyor ziyaretçilerimiz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'na son vermişti. Osmanlı Devleti'ni imparatorluk konumuna getiriyor. Sanata ve sanatçıya verdiği değer ile de biliniyor. İtalyan ressam Bellini'yi getirterek portresini çizdirmiş. O portreden de bu balmumu heykeli çalışıldı. 7 dil bildiği yazılı kaynaklarda edebiyatı desteklemiş, Avni mahlasıyla şiir yazdığı biliniyor. Kanuni Sultan Süleyman 46 yıl boyunca tahtta kalan padişah. Osmanlı İmparatorluğu en güçlü dönemini onun döneminde yaşamış. Ölümünden sonra yükseliş dönemi sona erdi. Avrupa'da da Muhteşem Süleyman olarak biliniyor. Kanun çıkardığı ve kanunları çok iyi uygulattığı için Kanuni unvanını almış.
Timur Lenk, Timur İmparatorluğu'nun kurucusu. Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt ile savaşmıştı. Aksak Timur olarak da tarihte biliniyor. Timur Lenk'in Stalin döneminde Stalin'in özel emriyle mezarı açtırılmış. Mezar açılınca da Etnoloji ve Antropoloji Enstitüsü devreye girmiş ve Timur Lenk ile ileride gördüğümüz Korkunç İvan'ın kemik yapısından Etnoloji ve Antropoloji Enstitüsü tarafından yüz hatları bilimsel olarak tespit edilmiş. O nedenle 1300'lü yıllarda yaşamış olmasına rağmen Timur Lenk tıpatıp böyleydi diyebiliriz. Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman'ın nikahlı eşi. İlk defa bir padişah cariyesine nikah kıyıyor. Kırım Hanlığı tarafından Osmanlı Sarayı'na sunuluyor. Zekası cazibesiyle Kanuni Sultan Süleyman'ı etkileyerek nikahlı eşi konumuna geçiyor. Kendi oğullarının tahta geçmesi için maalesef entrikalar çeviriyor. Bu entrikalar sonucunda Kanuni Sultan Süleyman'a Mahidevran'dan olan oğlu Mustafa'yı boğdurtuyor. Amacına ulaşamadan 52 yaşında yaşama veda ediyor. Ukrayna asıllı, asıl adı Raksalana. Ukrayna'da onunla ilgili bir film çevrildi. Bu sahne o filmin bir sahnesi. Ukrayna kaynaklarında kızıl saçlı, mavi gözlü, beyaz tenli olarak tanımlanıyor. Muhteşem Yüzyıl dizisi çevrilmeden önce yapımcılar müzemizi gezmişti. Dikkat ederseniz Meryem Uzerli onun gençlik haline benziyor. Leonardo da Vinci dünyaca ünlü ressam, heykel sanatçısı, müzisyen, matematikçi, fizikçi, mimar. Sinek kanadından esinlenerek helikopteri tasarlamış, İstanbul Galata için köprü modeli çizmiş. Aynanın karşısında kendi resmini çizmiş, bu balmumu heykeli de o resimden çalışıldı. Leonardo da Vinci, Timur Lenk ve koleksiyonumuzda yer alan birçok heykel Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sanatçıları tarafından çalışıldı. Dolayısıyla 50, 60, 70 yıllık heykellerimiz mevcut.